Herkese selam arkadaşlar. Bugün D grubunun önemli mücadelesi oynandı. İngiltere ile Hırvatistan karşı karşıya geldi arkadaşlar. Bu mücadelede kazanan taraf bir sıfırlık skorla İngiltere oldu. Maçtan önemli dakikalara bakacak olursak ilk yarısı sıfır sıfır biten mücadelede maç aslında hızlı başladı. Güzel ataklar, iki tarafında karşılıklı atakları oldu. Hatta ilk yarıda Philip Foden'ın güzel bir şutu vardı, direkten döndü. Kaleciye çarpıp gol de girebilirdi. İngiltere böyle ilk yarıda bir tık daha baskılı oynadı fakat tek önemli pozisyon açıkçası Philip Foden'ın direkten dönen topuydu. Onun haricinde çok fazla bir gol pozisyonu yaşanmadı. İki takım da ataklar yaptı ama bir türlü böyle net bir gol pozisyonu yakalayabilen olmadı. Özellikle İngiltere'nin gol pozisyonu yakalayamamasındaki en büyük sebeplerden birisi Hırvatistan'ın gerçekten Harry Kane'e top oynayacak alan bırakmamasıydı. Harry Kane'e çok güzel adam markajı yaptılar. Alanını kapattılar. Harry Kane ilk yarıda varlık gösteremedi baktığımız zaman arkadaşlar. Ee, kadrolara bakacak olursak zaten burada da gördüğünüz gibi Harry Kane sahanın en düşük derecesini aldı ve oyundan da şöyle baktığımız zaman seksen ikinci dakikada oyundan çıktı. seksen iki dakika boyunca oyunda kalan Harry Kane arkadaşlar İngiltere takımının en düşük derecesini aldı. Hırvatistan gerçekten Harry Kane'e top oynatmadı, çok güzel savundu. Onun dışında İngiltere güzel bir kadroyla çıktı. Kalede Pickford'la başlayan İngiltere'de sağda Walker, stoperde Stones ve Mings, solda Trippier, onların önünde Phillips ve Rice, İleri üçlüde Foden, Mount ve Sterling ve en ileride de Harry Kane'le başladılar arkadaşlar. Yapılan oyuncu değişiklikleri, üç oyuncu değişiklikleri yapıldı. Foden, Sterling ve Harry Kane oyundan çıkarken yerlerine Rashford, Levin ve Bellingham girdi arkadaşlar. Hırvatistan'a bakacak olursak Hırvatistan'da güzel bir kadroyla çıktı. dört üç üç şeklinde çıktı. Sahanın yıldızı ve maçın adamı Luka Modric oldu. Gerçekten harika bir top oynadı Modric. Orta sahada adeta o kadar güzel işler yaptı ki topu aldı, verdi, top kaptı, ara paslar attı. Gerçekten açıkçası Hırvatistan bir gol atsaydı Modric'in bunda payı büyük olacaktı. Hırvatistan'da arkadaşlar kalede Livakovic, sağda Vrsaljko, stoperde Vida ve Kaleta, solda Gvardiol, ortada Modric, Brozovic ve Kovacic üçlüsü. İleride ise Kramaric, Rebic ve Perisic üçlüsüyle başladı. Maç genelinde sahanın form olarak en düşük ismi Hırvatistan'da Perisic oldu arkadaşlar. Ee, dört oyuncu değişikliği yaptı Hırvatistan. Brozovic, Kovacic, Kramaric ve Rebic oyundan alınırken oyuna giren isimler Brekalo, Vlasic, Pasalic ve Petkovic oldu. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar iki takım da toplu oynamada birbirine eşitti. yüzde elli yüzde elli toplu oynama vardı. İki takımın da çektiği şut sayısı sekiz ve iki takımın da isabetli şutu arkadaşlar iki. Onun dışında baktığımız zaman direkten dönen İngiltere'nin bir şutu var. Kaçan net pozisyon olarak da İngiltere'nin bir şutu var. Rakip ceza sahasında topla buluşmaları on ikiye on iki.
Tamamen kafa kafaya giden bir mücadeleydi arkadaşlar. Seyir zevki bazen yüksekti. Bazen de böyle oyun temposu iyice düşmüştü. Tamamen orta sahada oynanıyordu. Raheem Sterling'in golüyle İngiltere bir sıfır kazandı. Açıkçası bu mücadelede daha fazla ben bir gol görmeyi beklerdim. Daha kafa kafaya, daha karşılıklı gollerin olacağı bir mücadele olacağını düşünüyordum. Fakat olmadı. Bununla beraber arkadaşlar D grubunda puan grubu İngiltere üç puanla şu an lider, Hırvatistan sonuncu sırada, Çekya ve İskoçya'nın mücadelesi ise yarın oynanacak arkadaşlar. Ee, genel olarak mücadele bu şekildeydi. Sarı kartlara bakacak olursak Kaleta, Kovacic ve Brozovic Hırvatistan tarafında sarı kart görerken İngiltere tarafında tek sarı kart gören isim Philip Foden oldu. İngiltere böylelikle turnuvaya galibiyetle başladı. Hırvatistan mağlubiyetle başladı ama iki takımın da oynadığı oyun hemen hemen kafa kafayaydı. İki takım da birbirinden böyle üstün bir oyun oynayamadı. Yani bu maç skor tam tersi olsa da pek bir şey diyemezdik. Bu şekilde de oldu. Yine bir şey diyemedik. Berabere de bitebilirdi. İki takım da aslında denk bir takım. Bakalım diğer mücadelede neler olacak? Bu iki takım gruptan çıkabilecekler mi? Belki ileri eşleşmelerde tekrar karşılaşabilirler. Neler olacağız hep beraber göreceğiz.